Herkese Nice'den merhaba arkadaşlar. İki Öğretmen Bir Kitap kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Nice'teyiz. Birlikte Nice'i gezeceğiz ve çevre ülkelerini, aynı zamanda çevre küçük şehirlerini gezeceğiz. Şimdi size odayı tanıtmak istiyorum. Böyle biraz akşam geldik ve yorgunuz da, hemen videoyu çekelim. Ondan sonra yarın sabah devam edelim gezimize istiyorum. Biz hemen şöyle bir ufak bir oda tuttuk arkadaşlar. Otelimiz çok güzel. Hemen odayı gösterelim. Ondan sonra da neresi olduğunu söyleyeceğim size. Böyle büyük bir çift kişilik yatak var. Geniş bir yatak. Çift kişilikten biraz daha büyük ve ufak bir masa, çalışma masası ve sandalyesi var.
Çalışma masası var.
Hemen peçeteliğini ortaya koymuşlar. Şu tarafta bir kahve bölümü var. Oraya bir bakalım istersen. Suyumuzu, bardaklarımızı, kettle'ımızı ve şöyle espresso makinemizi koymuşlar ve aşağıdan da istediğiniz zaman bittiğinde kahve, çay sipariş edebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Burada ufak bir askılık var. Yeter. Aşağıda yine raflar var ama yeterli seviyede yani. Zaten ufak bir tatil yapacağız. 3 gün boyunca buradayız arkadaşlar bu arada. 3 günde bakalım nereleri gezeceğiz. Hemen şu tarafta da bir lavabo var. Orayı da gösterelim istersen.
Tabii hemen.
Evet, burası da lavabo. Lavabo oldukça temiz. Yani odanın içi de çok temiz gerçekten. Ben ilk izlenim olarak çok beğendim. Size de kesinlikle şiddetle tavsiye ederim. Ben temizliğe çok önem veririm. Çünkü böyle kaldığımız yerlerde önemli bir husus olduğunu düşünüyorum. Böyle lavabosu, duşu, her şey var. Hatta böyle
Şöyle bayağı tertemiz ya.
tertemiz tertemiz, pırıl pırıl yani hiçbir sıkıntısı yok. Hatta ufak böyle şeyler koymuşlar. Sabun, spa krem, body krem diyor, vücut kremi koymuşlar.
Saç düzleştirici ya da şampuandır.
Burada da yine makyaj pamuğu, işte kulak temizleyicisi vesaire gibi şeyler de var. Her şey var vallahi, mükemmel. O temizlik havlular zaten tertemiz, çok güzel. Böyle de bir
Sürprizin daha var mı bize?
manzaramız güzel.
Evet.
Sabah artık onu daha iyi keşfederiz diye düşünüyorum ben. Böyle arkadaşlar, odamız bu şekildeydi. Otelimizi de hemen söyleyelim. Sonder isimli bir otel şirketinde kalıyoruz biz. Kalmaya devam edeceğiz tabii. Bunu ben tesadüfen keşfettim burayı. Özellikle Barcelona'da, Roma'da Numa Stay isimli yerde kalmıştık biliyorsunuz. Biz oradan çok memnun kaldığımız için aynı ayarda yerler bakıyordum ben Nice içinde ve Sonder'i keşfettim araştırma yaparken.
Burası da biraz oraya benziyor ama tam olarak onun gibi değil. Aşağıda bir resepsiyonu var. Sormak istediğiniz soruları cevaplıyorlar. Hatta uygulaması var. Uygulamasını indirdiğinizde bütün bilgilerinizi görebiliyorsunuz. Hatta oradan konuşabiliyorsunuz burayla. İletişimde kalabiliyorsunuz. Ben çok beğendim şimdilik. Zaten ilerleyen zamanlarda da ufak ufak detaylar veririz otel hakkında.
Şimdi sabah oldu arkadaşlar. Odadan ayrılıyoruz ve Nice'i gezmeye başlayacağız. Ama önce bir kahvaltı edelim. Bakalım güzel bir yer bulalım, hemen kahvaltımızı edelim. Bu tarafta böyle 3-4 oda var herhalde. Şu tarafta bir restoran kısmı var. Tabi isterseniz kahvaltı seçeneği de sunuyorlar ama o artı 18 euroydu kişi başı, öyle hatırlıyorum. Ya biraz pahalıya geliyor. Ya verecekleri şey zaten kruvasan, meyve suyu, kahve olacak. Dışarıda daha uyguna yiyebiliyorsunuz bu tip şeyleri. O yüzden biz tercih etmedik. Özellikle Avrupa seyahatlerinde tercih etmiyoruz biz kahvaltılı oteller. Dışarıda çok daha güzel uyguna seçenekler sunuluyor size.
Evet, günaydın. Şimdi ben de girdim kameraya. Çilekler var. 3 euroymuş.
Şu an neredeyiz?
Neredeyiz onu anlat.
Şu an Nice'in merkezindeyiz arkadaşlar. Bir pazara denk geldik. Ya daha doğrusu her gün varmış bu pazar burada. Ne diye geçiyor tam olarak?
Yani Marché Flor'un oralardayız arkadaşlar.
Evet.
Safari diye bir restoran varmış. Oraya gelecektik. Böyle bakalım dedik. Çok güzel bir yer.
Bir bakıyoruz.
Şöyle bir şeyler de alabiliriz. Önce bir kahvaltı edelim ama bak makaron falan da var.
Evet, tabii.
Mesela makaronun tanesi 1 euroymuş. Paris'te mesela 2 euroydu. Öyle farklı. Şimdi Hatice Hanım alışverişe daldı. Şimdi geldiğimiz, demin gösterdiğimiz yerde biraz daha yerel pazar gibiydi.
Tam aksi yönünde.
Burası çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
Burada ne var?
Burada çiçekler var.
Burada da çiçek pazarı. Gerçek çiçek pazarı bu.
Çiçek pazarı burası, evet.
Evet. Limon ağaçları varmış.
Şuraya bak.
Şöyle yürüyelim arkadaşlar. İnsanları da rahatsız etmeden. Bakalım mesela diyor ki 3 euroya ıspanak var, 25'e var, 5'e var. Farklı çiçekler. Çok güzel çiçekler var. Şimdi ben ilk izlenimlerimi yapayım hemen.
Şurası.
Vereyim size.
Şuraya geçebiliriz bence.
Pahalı bir yer değil mi? <laughs> Aşırı pahalı bir yer.
Yani evet, biraz pahalı bir yer. Böyle tek başına kahve, kruvasan yemelik bir yer arıyoruz mesela. Sürekli menü yapmışlar.
Evet.
Biraz pahalıya denk geliyor. Şuraya bir bakabiliriz aslında. Bir bakalım Furkan.
Tamam. Arkadaşlar nihayet bir yer bulduk. Hatice Hanım'ın da destekleriyle.
Tam böyle istediğimize göre bir yer bulduk. Böyle Fransız usulü oturmak, sokağı izlerken espressomuzu, kruvasanımızı yemek <laughs> istiyorduk.
Evet.
Çok güzel bir yer bulduk. Burası neresi? Hemen söyleyelim bence.
Şurada yazıyor ismi.
Boulangerie Jeannot Ha şöyle. Ya çiçek pazarından böyle dümdüz ilerlerseniz zaten görürsünüz arkadaşlar burayı. Bir tane var böyle bir yer, daha da denk gelmedik yani çiçek pazarından sonra.
Evet, yerel halk da burada takılıyor ama genelde.
Evet, çok fazla yerel insan var gerçekten sağımızda solumuzda. Çok güzel bir ortam bence. Hem fiyatları da çok uygun.
Ne kadar verdik biliyor musun?
Kruvasan 1.30'du galiba.
30, evet.
Pain chocolat 1,5.
1,5. Toplamda 7 euro vermiş olduk yani.
Espressolar 2 falandı biraz.
2 gibi aynen.
Espresso pahalı niyeyse.
Evet.
Normalde 1,5 falan oluyor espressolar. Ama burada da espressoyu pahalandırmışlar. Ama fena değil yine. Baktığımız birçok yere göre gayet uygun.
O zaman bize afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Hatice Hanım, kesenize bereket. <laughs>
Ne demek? Afiyetler olsun.
Evet, çok güzeldi ya gerçekten. Hem uygun fiyatlıydı hem de lezzetliydi.
Evet, güzeldi.
Klasik bir Fransız kahvaltısı yaptık.
Evet, hem de bence sokağı çok güzeldi. Ben o tip şeylere çok dikkat ediyorum.
Evet. <laughs>
Yani mekan seçimi yaparken. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi nereye gidiyoruz? Place Massena'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada şurada şu ne?
Var.
Evet bu. Ha, şurası Massena değil mi? Şu arka tarafımızdaki.
Aa, evet orası.
Onu da şöyle göstereyim ben arkadaşlar.
100 metre sonra meydana doğru sağa dönün.
Şu alanda Massena kalıyor. Bir şurası da var. Deniz orası zaten. Bir bakalım. Yani hepsi birbirine yakın yer aslında.
Sonra denize doğru çıkarız.
Değil mi? Oradan da bakacağız artık, gideceğiz, devam edeceğiz. Evet, yürümeye devam ediyorum. Şu enteresan heykel Fontaine du Soleil, yani güneş çeşmesi olarak geçiyor. Burada yaz kış böyle su oyunları falan yapıyorlar arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bir beyefendi zaten orayı temizliyor.
Hatta gece görünümün daha güzel oluyor diyorlar buraların.
Evet, burası orası işte. Şöyle devam edelim. Böyle büyük bir meydana çıktık arkadaşlar. Tramvay da geçiyor meydandan. Yani Nice birazcık Türkiye'nin Antalya'sı gibi diyebilir miyiz?
Hatta daha ufak bir kıyı kasabası diyebiliriz belki.
Evet. Böyle çok güzel, çok lüks bir yer bu arada. Onu zaten binalardan anlayabiliyorsunuz. Böyle bir lükslük hakim burada değil mi?
Evet yani
Geldiğimiz yer.
fazla elit.
<laughs>
<laughs> Bayağı elit bir yer, bayağı lüks bir yer arkadaşlar. Yani çok da bir şey yok aslında. Burası bir tatil kasabası gibi bir yer. Biz burayı böyle gezmeyi bitireceğiz. Sonra farklı bir yere geçeceğiz. Bakalım gezebileceğimiz yerleri gösterelim size. Sonra nerelere gideceğiz.
Şu an şehrin kalbindeyiz desem sanırım yanlış olmaz. Hatice Hanım bir taraftan Instagram'ımız için fotoğraflar çekmeye devam ediyor. Lütfen Instagram'dan da bizi takip etmiyorsanız oradan takip etmeyi unutmayın. Şimdi burası neresi arkadaşlar?
Ay çok güzel.
Burada Lafayette var. Lafayette'i bize anlatır mısın? Lafayette nasıl bir yer?
Lafayette Paris'te de vardı arkadaşlar. Çok güzel bir AVM.
İçerisinde bütün lüks mağazaların olduğu, markaların olduğu bir yer. Paris'te en üst katında bir de yemek katı vardı.
Hı hı.
Yemek katı çok uygun bir yerde.
Evet.
Burada var mı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ama Lafayette çok güzel bir AVM.
Bakabiliriz belki.
Yani böyle bir şey alamıyorsunuz belki. Ama alamasanız da şöyle bir gezmek güzel oluyor. <laughs> Evet.
Evet, bir hava değişikliği oluyor. Bir de şu alanı tanıtır mısın bize? Şu arkamızı. Şurada
Burası da Jardin Avril arkadaşlar. Jardin Avril, evet.
Nisan bahçesi. Evet.
Nisan bahçesi olarak geçiyor. Orada büyük bir havuz var. Çocuklar, işte diğer yetişkinler falan genellikle böyle sıcak havalarda suyun içerisine girip keyif yaptıkları bir bahçe orası.
Süs havuzu gibi böyle işte su çıkıyor falan filan.
Süs havuzu gibi. Ha, aynen.
Giriyorsun içine, böyle bir adamlar suni bir böyle bir cennet oluşturmuşlar. Evet, şimdi ne yaptık biz? <laughs>
Şu an <laughs> çilek aldık arkadaşlar.
Konuşsana. <laughs> Evet.
Ay, bu kadar güzel bir çilek yememişimdir herhalde uzun zamandır. Şimdi çok da sık Türkiye'ye gitmediğimiz için bu tip lezzetleri özlüyoruz biz.
Evet.
Şimdi size garip geliyor olabilir. Ay her şeyi abartıyorlar falan diyebilirsiniz ama biz sık Türkiye'ye gitmediğimiz için görmüyoruz böyle şeyleri.
Doğru.
Ve gerçekten de çok güzel bir çilekmiş. Yani çok beğendik. Şöyle yarım kilo muydu?
Evet, bu 560 gibi, aynen yarım kilo diyebiliriz.
Evet. Yarım kiloyun bir tık geçkin 2,5 euro olarak para verdik.
Aldık. Evet.
Farklı tezgahlarda farklı fiyatlandırmalar vardı ama bizim bulduğumuz en uygunuydu.
Evet. Sorun sizde arkadaşlar geldiğinizde.
Siz de sorup gezebilirsiniz, bakabilirsiniz. Böyle farklı çeşit meyveler de var zaten gösterdik. Çok güzel, böyle deneyimleyebilirsiniz siz de. Şimdi sahile geldik arkadaşlar. Nice'in sahilinde şöyle bir geziyoruz.
Evet.
Burası o kadar güzel ki tertemiz, çok temiz kokuyor. Böyle deniz havası almak, burada yürüyen, koşan, işte spor yapan insanları izleyebilirsiniz. Kenar köşede banklar var, oturabilirsiniz. Biz de birazdan bulursak oturacağız.
Evet, buraya Côte d'Azur diyorlar arkadaşlar. Yani Fransızcası gök mavisi kıyı demek oluyor. Çok güzel bir yer gerçekten. Akdeniz'in incisi bir yer. Eskiden İtalyanlarınmış, bugün de Fransızların bir yeri. Çok turistik. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum yani buraya gelinmesini.
Ben çok beğendim ya.
Evet, ben de çok beğendim.
Bu kadar beğeneceğimi de düşünmüyordum. Nasılsa küçük bir yer falan diye düşünüyordum ama çok hoş, çok dingin bir yer yani. İnsanı rahatlatıyor.
Bir de gezmesi kolay bir yer bak, onu da söyleyebiliriz.
Evet.
Şu yürüdüğümüz yol, yani şurada bakın arkamda da bir yol görüyorsunuz. Bu yol arkadaşlar kilometrelerce boyunca devam ediyor.
Bu yolun ismi İngiliz Yürüyüş Yolu arkadaşlar.
Promenade d'Anglais'ydi galiba Fransızca.
Herkes gerçekten yürüyor. <laughs> Yani çok güzel bir yol ama ya.
<laughs>
Böyle çok sakin, çok hoş bir yol ya. Ben çok beğendim.
Evet, şimdi çok hakim bir noktaya çıktık arkadaşlar. Nice'in en üst noktasındayız. Böyle kartallar gibi hissediyorum kendim.
Şuraya bak.
Bakın manzara şu şekilde. Akdeniz'in mavisi.
Şuradan çok güzel gözüküyor. Yani buraya çıkmalısınız zaten mutlaka.
Evet.
Asansör seçeneği var. İsterseniz de yürüyebilirsiniz ama yürümek için biraz uzun bence.
Evet, çok fazla merdiven var, evet.
Asansörle kolaylıkla yukarı çıkabilirsiniz. Çok güzel bir manzarası bekliyor oluyor. Bu manzaraya karşı keyif yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Kanuni'ye yazılan Fransız Kralı François'ın Kanuni'ye yazdığı mektubu biliyoruz ama olayın devamını bilmiyoruz. Olayın devamı tam burada cereyan etti. Biliyorsunuz Fransa Kralı esir düşmüştü ve bizden yardım istemişti. Kanuni Sultan Süleyman da kendi Deniz Kuvvetleri Komutanı Barbaros Hayrettin Paşa'yı buraya gönderdi ve arkamda bulunan Nice'ten bir Osmanlı çıkartması gerçekleşti. Böylelikle Osmanlı Fransa'ya yardım etti ve Fransa Kralı kendi tahtına geri dönebildi. Burası gerçekten harika, çok güzel bir yer, çok sessiz bir yer. Arkamda bir de bu şatonun mezarlığı bulunuyor. Tabii burası daha önce askeri amaçlı yapılmış. Bugün turistik amaçlı olsa da burada önceden bir orta çağ kasabası iken burası şehri ve ülkeyi koruyan bir kaleymiş. Yani gerçekten film platosu gibi bir yer arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Pek çok insan Nice'in Paris'ten daha güzel olduğunu iddia ediyordu. Yani doğal anlamda gerçekten çok güzel bir yer. Bakın Akdeniz ayağınızın altında, ağaçlıklar, yeşillikler ve bence çok güzel bir mevsimde geldik.
Odun kokusu var. Farkında mısınız?
Evet, <laughs> yani bahar mevsiminde.
Yere böyle çıra gibi şeyler atmışlar.
Evet, harika ya.
Çok güzel kokuyor. Çok, yani havası aşırı temiz. Yani ben ona hayran kaldım biraz. <laughs>
Arkamda gördüğünüz yerse Fransa için ölenler mezarlığı. Bir nevi işte anıt mezar gibi söyleyebiliriz. 1918'e dikkat ederseniz Birinci Dünya Savaşı'nın son günleri de geliyor. Yani aslında bize karşı savaşan insanların da bulunmuş olduğu bir mezar. Size de böyle göstermek istedim.
Otobüs sizi hemen arkamda gördüğünüz yerde bırakıyor. Biz böyle yukarı doğru çıkacağız arkadaşlar. Artık Ez'i gezmeye başlayacağız.
Peki edebiyatçı arkadaş, Ez'de kim yaşamış vaktiyle?
Ez'de Nietzsche yaşamış arkadaşlar. Nietzsche'nin bulunduğu bir böyle yukarıda bir yer varmış. Oraya da bakacağız. Oraya da gideceğiz.
Evet.
Belli bir dönem buralarda yaşadığı söyleniyor.
Hatta kitabını.
Hatta bu böyle buyurdu Zerdüşt'ün belli bir kısmını da burada yazmış.
Evet.
Zaten çok güzel bir nokta. Böyle bir inziva noktası. Çok yukarıda.
Sakin.
Yani Nice çok deniz kenarı bir yerdi. Burası da bayağı bir yukarı tırmandık.
Evet. Bayağı bir köy gibi bir yer yani burası.
Evet ama trenle gelmeyin arkadaşlar. Yani yazıyor Ez'e tren de var diye ama bence Ez treninden ziyade otobüsle gelmek daha mantıklı.
Tabii. Otobüsle gelmek daha mantıklı.
Arkadaşlar gördüğünüz Fragonard Parfümier burada çok meşhur. Zaten Grasse'da da bir fabrikası var. Bugün de galiba Ez'de de bildiğim kadarıyla bir atölyesi var. Şöyle bir içeri gireceğiz. Burası birazcık bu mağazası gibi değil mi? Çok bir atölye değil de.
Kokuya bakar mısın?
Evet, harika bir yer ya. Buradan istediğiniz gibi Nice kokuları da satın alabilirsiniz tabii.
Ay çok güzel, bayıldım kokulara.
Şimdi Hatice Hanım testleri deniyor.
Burada tester deniyorum. Limon kokusu var. Ay çok güzel kokuyor.
<laughs>
Ben böyle kokuları çok severim.
Ne kadarmış mesela, fiyatlarından da bahseder misin?
Bu 22 euroymuş şu.
Kaç mililitre?
Kaç milim? 200 milim.
2 iyi, normal.
Ama çok güzel kokuyor. Şöyle bakayım. Limon.
Aa evet, harikaymış. Buraya gelmeden önce ve Grasse'a gitmeden önce bence Patrick Süskind'in Koku romanını okumalısınız. Vaktiniz yoksa filmini izlemelisiniz. Fransa'nın parfüm tarihi açısından çok güzel bir eser değil mi? Biz de onu izlemiştik. Zaten o tarihten sonra da Nice seyahatimizi biraz kesinleştirmiştik.
Değişik bir filmdi.
Evet.
Çok güzeldi. Ay çok güzel kokuyor. Krem, el kremleri de var.
Hatice Hanım şimdi burayı iyice sömürür. <laughs>
Ay, ben çok severim.
Evet, iyi, al istediklerinden şey yap, sıkabilirsin. Ve erkek kokusu var mı? Üstünde yazmıyor kadın erkek diye ama ben de bakayım, bana göre bir şeyler varsa ben de sıkayım kendime.
Vardır illaki ama.
Arkadaşlar şimdi keçi gibi <laughs> aşağı iniyoruz. Neredeyiz?
Vallahi böyle Nice yolundan ilerliyoruz şimdi.
Anlat bakalım.
Burası çok taşlı ve bozuk bir yol.
Evet.
Yürümek de çok zor oluyor açıkçası. O yüzden ona göre ayakkabılarla gelin. Yani spor ayakkabısız gelmeyin sakın.
Kesinlikle.
Biz spor ayakkabı falan giymiştik tabii ama yerine bile çok zor yürümesi.
Tabii tabii zarar veriyor. Yani muhtemelen orijinalliğini bozmamak adına böyle bırakılmış ama düzeltilebilir ya, çok da sorun değil.
Yani bence de
Belki hani şey yapmaya da gerek yok yani. Tamam, bir daha bir nişe çıkmayacağına göre artık bu yolu bir düzenlemenin vakti geldi Nice Belediyesi.
yani katılıyorum, böyle olmaz bence.
<laughs> Yani öyle bir.
Çok zor yani, turistik bir yer olması dolayısıyla böyle olmamalı.
Evet. Yani dünyanın farklı yerlerinden de turistler geliyor bu arada. Tabii çok meşhur bir Alman filozofu olduğu için, fikirleri dünyayı etkilediği için burası da böyle enteresan.
Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Şimdi Esköy'ün içerisine girdik. Burası bir ortaçağ kasabası arkadaşlar. Girdiğimiz yerde şöyle daracık bir yoldan giriliyor aslında. Ve hiçbir yerde bir yönlendirici bir tabela ben görmedim.
Vallahi çok yoruldum ya.
Evet. <laughs> Hemen bir yere oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Çünkü çok yorulduk gerçekten. Bakın burada da köy aslında başlıyor. En son seninle Ankara Kalesi'ne <laughs> çıktığımızda da aynı böyle yorgunduk, bitkindik. Çok zor bir yer ya.
Ay evet.
Küçücük daracık sokakları var. Şu an bile çıkmak zor. Orta çağda hiç çıkılmaz yani. Gerçekten fethedilemeyen bir kale. Evet, şöyle küçücük bir sokaktan geldik. Bir şey de yok ya. Burada yemek de yenmez biliyor musun?
Aynen.
Pahalıdır.
Çok pahalıdır muhtemelen.
O yüzden ne yapalım? Monaco'ya devam edelim mi?
Daha uygun yerlere bakalım bence diye düşünüyorum yemek için. Burası çok pahalıdır. Zaten yemek yiyen insan sayısı da çok az açıkçası. Birkaç tane restoran var ama oturan insanlar az yani. Gezen <laughs> insan daha çok.
Evet, en üst tepeye çıktığımızda ise bizi neresi karşılıyor? Jardin Exotique karşılıyor arkadaşlar. Biz daha önce Marrakeş'teki neydi? Majorelle'e gitmiştik değil mi?
Majorelle'e gitmiştik.
Biraz onun benzeri bir şey yapmışlar.
Onun bir benzeri bir yer.
Ne kadar giriş ücreti?
Böyle deniz görüyor vesaire. Giriş ücreti 8 euroymuş arkadaşlar. Yani 8 euro verip girebilirsiniz, bir bakabilirsiniz.
Bilginiz olsun. O zaman biz artık Eze'yi de böylelikle bitirmiş oluyoruz.
Artık geziyi bitirelim.
Evet, bizimle Nice ve Ez diyorlarmış.
Eze. <laughs>
Evet, Ez kasabasıyla bir gezi bu şekilde tamamlanmış oldu.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Size güzel rehber niteliğinde keyifli bir seyahat olmuştur. Yine aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sizin için cevaplamaya çalışırız mutlaka.
Evet, bu kez çok keşfedilmemiş, yani en azından Türkler tarafından çok keşfedilmemiş bir rotaya geldik.
Evet.
Zor bir rotaydı. Keşfedilmemesinin sebeplerini anlayabiliyorum geldiğimde. Biz bundan sonra nereye gideceğiz?
Şimdi Monaco'ya gideceğiz arkadaşlar. Yolculuğumuz bir başka ülke olan Monaco olacak.